6. Allahü Teala vardır ve birdir. Ondan başka bütün varlıklar yok idi, yine yok olacaklardır. Etrafımızdaki varlıkları his organlarımız ile tanımaktayız. Duygu organlarımıza tesir eden şeylere varlık, mevcut denir. Varlıkların beş duygu organımıza yaptıkları etkilere, tesirlere, özellik veya sıfat denir. Varlıklar birbirlerinden özellikleriyle ayırt edilmektedir. Ziya, ses, su, hava, cam birer varlık yani mevcuttur. Vezni yani ağırlığı ve hacmi olan yani boşlukta yer kaplayan varlıklara cevher veya madde denir. Maddeler birbirlerinden sıfatları, hassaları ile ayırt edilirler. Hava, su, taş, cam ayrı birer maddedir. Ziya ses ise madde değildir. Çünkü ışık ve ses yer kaplamaz ve ağırlıkları yoktur. Her varlık enerji yani kudret taşımaktadır. Yani iş yapabilir. Her madde sulp yani katı ve mayi yani sıvı ve gaz olmak üzere üç halde bulunabilir. Katı maddelerin şekli vardır. Sıvı ve gaz halindeki maddelerin kendilerine mahsus belli şekilleri yoktur. Bunlar bulundukları kabın şeklini alırlar. Maddenin şekil almış haline cism denir. Maddeler hep cisim halinde bulunur. Mesela anahtar, iğne, maşa, kürek, çivi başka başka cisimlerdir. Yani şekilleri başka başkadır. Fakat hepsi demir maddesinden yapılmıştır. Cisimler ikiye ayrılır. Basit cisim, bileşik cisim. Alem mütegayyirdir. Yani her cisimde daima değişiklik olmaktadır. Mesela hareket ederek yer değiştirir, büyür, küçülür, rengi değişir. Canlı ise hasta olur, ölür. Bu değişmelere olay veya hadise denir. Dışarıdan bir tesir olmadan, maddede hiçbir değişiklik meydana gelmez. Bir hadise meydana geldiği zaman, Maddenin yapısı bozulmaz ve özü değişmezse buna fizik olayı denir. Kağıdın yırtılması bir fizik olayıdır. Bir maddede fizik olayı meydana gelmesi için bu maddeye bir kuvvetin tesir etmesi lazımdır. Maddenin yapısını bozan, özünü değiştiren olaylara kimya olayı denir. Kağıdın yanıp kül olması kimya olayıdır bir cisimde kimya olayı meydana gelmesi için buna başka bir maddenin tesir etmesi lazımdır. İki veya daha çok maddenin birbirlerine tesir ederek her birinde kimya olayı meydana gelmesi işine kimyasal tepkime veya kimya reaksiyonu denir. Maddelerin kimya reaksiyonuna girmeleri yani birbirine tesir etmeleri en küçük parçaları ile olur. Maddelerin bu en küçük parçalarına cevherül fert veya atom denir. Her cisim atomlardan yapılmıştır. Yani atom yığınıdır. Atomların yapısı birbirine benzer ise de büyüklükleri ve ağırlıkları farklıdır. Bundan dolayı bugün 105 türlü atom biliyoruz. En büyük atom bile en kuvvetli mikroskopla görülemeyecek kadar pek küçüktür birbirlerine benzeyen atomların bir araya gelmesinden basit cisim veya element hasıl olur. 105 türlü atom olduğu için 105 türlü basit cisim vardır. Demir, kükürt, civa, oksijen gazı, kömür birer elementtir. Başka başka atomların bir araya gelmesinden bileşik cisim veya mürekkep cisim hasıl olur. Yüzbinlerce bileşik cisim vardır su, ispirto, tuz, kireç, mürekkep cisimlerdir. Mürekkep cisimler, iki veya daha çok basit cismin birbirleriyle birleşmesinden hasıl olmaktadır. Basit cisimlerin birleşmeleri, atomlarının birbirleriyle birleşmelerinden hasıl olur. Bütün cisimler, mesela dağlar, denizler, her türlü bitki ve hayvanlar, hep 105 elementten meydana gelmektedir. Canlı cansız her cismin yapı taşı hep bu 105 elementtir. Bütün cisimler bu 105 elementten birinin veya birkaçının atomlarının bir araya gelmesinden hasıl olmaktadır. Hava, toprak, su, ısı, ışık, elektrik ve mikroplar bileşik cisimlerin parçalanmalarına veya cisimlerin birleşmelerine sebep oluyorlar. Sebepsiz hiçbir değişiklik olmaz. Bu değişmelerde elementler yani bu varlıkların yapı taşları cisimden cisme yer değiştiriyor veya bir cisimden ayrılarak serbest hale geçiyorlar. Cisimlerin yok olduklarını görüyoruz. Gördüğümüze göre hükmederek aldanıyoruz. Çünkü yok oluyor ve var oluyor dediğimiz bu görünüş maddelerin değişmelerinden başka bir şey değildir. Bir cismin mesela mezardaki önünün yok olması yeni cisimlerin mesela suyun, gazların ve toprak maddelerinin var olmaları şeklinde oluyor. Bir değişmede var olan yeni maddeler duygu organlarımıza tesir etmezlerse bunların meydana geldiklerini anlayamıyoruz. Bunun için değişikliğe uğrayan birinci maddeye yok oldu diyoruz. 105 elementten her birinin şekillerinin değiştiğini, her elementte fizik ve kimya olayı olduğunu da görüyoruz. Bir element bir bileşiğin yapısına katılınca iyon haline geçer. Yani atomları elektron verir veya alır. Böylece bu elementin çeşitli fizik ve kimya özellikleri değişir. Her elementin atomları bir çekirdekle Elektron denilen çeşitli miktarlarda daha küçük parçalardan yapılmıştır. Çekirdek atomun ortasındadır. Hidrojenden başka bütün atomların çekirdekleri proton ve nötron denilen taneciklerden yapılmıştır. Protonlar pozitif elektrik yüklüdür. Nötronlar elektrik yükü taşımaz. Elektronlar eksi elektrik tanecikleridirler ve çekirdek etrafında dönerler. Elektronlar her an yörüngelerinde döndükleri gibi yörüngelerini de değiştirmektedirler. Atomların çekirdeklerinde de değişmeler, parçalanmalar olduğu radyoaktif denilen elementlerden anlaşılmaktadır. Çekirdeklerin bu parçalanmasında bir elementin başka elemente döndüğü, maddelerin yok olarak enerji kudret haline döndüğü de anlaşılmış. Bu değişme Einstein. Dipnot 1. Einstein Yahudi fizikçisi. 1375 miladi 1955'te öldü. Tarafından hesap bile edilmiştir. Demek ki bileşik cisimlerde olduğu gibi elementler de hep değişmekte, bir halden başka hale dönmektedir. Canlı cansız her madde değişmekte, yani eskisi yok olup yenisi var olmaktadır. Bugün var olan her canlı, her bitki, her hayvan önce yok idi. Başka canlılar vardı. Bir zaman sonra da şimdiki canlılardan hiçbiri kalmayacak, başka canlılar var olacaktır. Cansız varlıkların hepsi de böyledir. Canlı cansız her varlık, mesela bir element olan demir veya birkaç cisim karışımı olan taş kemik bütün maddeler bütün zerreler hep değişmektedirler yani eskileri yok olmakta ve başkaları var olmaktadır. Var olan madde ile yok olan maddenin özellikleri birbirine benziyorsa insan bu değişikliği anlamıyor maddeyi hep var sanıyor. Sinemada hareket eden film şeridinde objektif önüne her an başka resimler gelip gitmekteyken seyirciler bunu anlamayıp aynı resim perdede hareket ediyor sanmaları gibidir. Kağıt yanıp kül olunca bu değişikliği anladığımız için kağıt yok oldu, kül var oldu diyoruz. Buz eriyince buz yok oldu, su var oldu diyoruz. Modern madde bilgisi Saadet Ebediyye kitabında 546, 971 ve 1041. sayfelerde de geniş yazılıdır. Lütfen oralardan da okuyunuz. Şerhi Akaid kitabının başında diyor ki: Bütün varlıklar Allahü Teala'nın varlığına alamet olduğu, onun varlığını gösterdiği için mahlukların hepsine alem denir. Varlıkların bir cinsten olanlarına da birer alem denir. Mesela İnsanlar alemi, melekler alemi, hayvanlar alemi, cansız maddeler alemi denir yahut her bir cisim bir alemdir. Şerh-i Mevâkıf Dipnot 2. Şerh-i Mevâkıf müellifi Seyyid Şerif Ali Cürcani 816 miladi 1413'te Şiraz'da vefat etti. Kitabının 441. sayfasında diyor ki alem yani her şey hadistir yani mahlukturlar yani yok iken sonradan var olmuşturlar her zaman birbirlerinden de var olduklarını yukarıda bildirdik cisimlerin maddesi de sıfatları da hadistir burada dört şey düşünülebilir 1 Müslümanlara, Yahudilere ve Nasaraya ve Mecusilere göre cisimlerin maddeleri de sıfatları da hadistir. 2. Aristoya ve onun yolunda olan felsefecilere göre cisimlerin maddeleri de sıfatları da kadimdir. Yani ezelidir. Hep vardır derler. Bu sözün yanlış olduğunu modern kimya bilgisi kesin olarak bildirmektedir. Böyle inanan ve söyleyen Müslümanlıktan çıkar kafir olur. İbn Sina dipnot 1. İbn Sina Hüseyin 428 miladi 1037'de vefat etti. İle Farabi dipnot 2. Muhammed Farabi 339 miladi 950'de Şam'da vefat etti. De kadim demektedir. 3. Aristo'dan önce olan felsefolara göre maddeleri kadim olup sıfatları hadistir derler. Bugün fen adamlarının çoğu da böyle yanlış düşünmektedir. 4. Maddenin hadis, sıfatların kadim olduğunu söyleyen olmamıştır. Kalinos bu dördünden hiçbirine karar verememiştir. Müslümanlar maddelerin ve sıfatlarının hadis olduğunu birkaç yoldan ispat etmektedir. Birinci yol maddeler ve bütün zerreleri hep değişmektedir. Değişmekte olan şey kadim olamaz. Hadis olması lazımdır. Çünkü her maddenin kendinden öncekinden meydana gelmesi işi sonsuz öncelere kadar gidemez. Bu değişmelerin bir başlangıcı olması yani ilk maddelerin yoktan var edilmiş olmaları lazımdır. Yoktan var edilmiş olan ilk maddeler bulunmasaydı, yani sonraki maddenin kendinden önceki maddeden hasıl olması işi sonsuz öncelere gitseydi, maddelerin birbirlerinden meydana gelmelerinin bir başlangıcı olmazdı. Ve bugün hiçbir maddenin var olmaması lazım gelirdi. Maddelerin var olmaları ve birbirlerinden hasıl olmaları, yoktan var edilmiş ilk maddelerden üremiş olduklarını göstermektedir. Ayrıca deriz ki, gökten düşen bir taşa, sonsuzdan geldi denemez. Çünkü sonsuz, başlangıcı, ucu yok demektir. Sonsuzdan gelmek, yoktan gelmek olur. Sonsuzdan geldiği düşünülen şeyin, gelmemesi lazım olur. Gelen bir şeye, sonsuzdan geldi demek akla fenne uymayan ve cahilce bir söz olur bunun gibi insanların birbirlerinden hasıl olmaları sonsuz öncelerden gelemez yoktan yaratılmış olan bir ilk insandan başlayarak üremeleri lazımdır yoktan var edilmiş olan ilk insan olmayıp insanların birbirlerinden hasıl olmaları sonsuz öncelerden gelmektedir denirse hiçbir insanın var olmaması lazım olur. Her varlık için de böyledir. Maddelerin, cisimlerin birbirlerinden hasıl olmaları için, böyle gelmiş, böyle gider, yoktan var edilmiş ilk maddeler yoktur, demek, akla ve fenle uymayan cahilce sözdür. Değişmek, sonsuz olmayı değil, yoktan yaratılmış olmayı, yani vacibül vücut olmayı değil, mümkünül vücut olmayı göstermektedir. Sual: Bu alemi yaratanın kendisi ve sıfatları kadimdir, ezelidir. Bu alemin de kadim olması lazım gelmez mi? Cevap: Kadim olan yaratıcının maddeleri, zerreleri çeşitli sebeplerle değiştirdiğini, yani yok edip bunların yerine başkalarını yaratmakta olduğunu her zaman görüyoruz kadim olan yaratıcı irade ettiği dilediği zaman yani her zaman maddeleri birbirlerinden yaratmaktadır. Alemleri her maddeyi her zerreyi sebeplerle yarattığı gibi irade ettiği zaman sebepsiz vasıtasız olarak yoktan da yaratır. Alemlerin hadis olduğuna inanan fani olduklarına yani tekrar yok olacaklarına da inanır. Yok iken sonradan yaratılmış olan varlıkların yine yok olabilecekleri meydandadır. Birçok varlıkların yok olduklarını şimdi de görüyoruz. Müslüman olmak için maddelerin ve cisimlerin yani her varlığın yoktan var edilmiş olduklarına ve tekrar yok olacaklarına inanmak lazımdır. Cisimlerin yok iken sonradan var olduklarını ve tekrar yok olduklarını, yani şekillerinin ve özelliklerinin kalmadığını görüyoruz. Cisimler yok olunca, maddeleri kalıyor ise de, bu maddelerin de ezeli olmadıklarını, çok öncelerde Allahü Teala tarafından yaratılmış olduklarını ve kıyamet gününde hepsini tekrar yok edeceğini yukarıda bildirdik. Zamanımızın fen bilgileri buna inanmaya mani değildir. İnanmamak, fenne iftira etmek ve İslam düşmanı olmak demektir. İslamiyet, fen bilgilerini reddetmiyor. Din bilgilerini öğrenmemeyi ve ibadet vazifelerini yapmamayı reddediyor. Fen bilgileri de İslamiyeti inkar etmemektedir. Hatta onu teyit ve tasdik etmektedir. Alem hadis olunca bunu yoktan bir yaratan vardır. Çünkü hiçbir olayın kendiliğinden olamayacağını yukarıda bildirdik. Bugün fabrikalarda binlerce ilaç, ev eşyası, sanayi ve ticaret maddeleri, elektronik aletler, harp vasıtaları yapılıyor. Bunların çoğu ince hesaplardan, yüzlerce tecrübeden sonra elde ediliyor. Bunlardan birine dahi kendi kendine var oldu diyorlar mı? Bunların bilerek ve isteyerek yapıldıklarını söylüyorlar ve hepsinin bir yapıcısının bulunması lazımdır diyorlar da canlılarda cansızlarda görülen ve her asırda daha yenileri daha inceleri keşfedilen ve çoğunun yapısı henüz anlaşılamayan milyonlarca maddenin ve hadisenin kendi kendilerine tesadüfen var olduklarını söylüyorlar. Bu iki yüzlülük koyu bir inattan veya açık bir ahmaklıktan başka ne olabilir? Görülüyor ki, her maddeyi, her hareketi var eden tek bir yaratıcı vardır. Bu yaratıcı, vacibül vücuttur. Yani yok iken, sonradan var olmuş değildir. Hep var olması lazımdır. Var olması için hiçbir şeye muhtaç değildir. Hep var olması lazım olmaz ise, mümkinül vücut olurdu alemler gibi hadis yani mahluk olurdu. Mahluk başka bir mahlukun değişmesinden veya yoktan var edilir. Onu da yaratan lazım olur. Böylece sonsuz yaratanlar lazım olur. Mahluklardaki değişmelerin sonsuz olamayacağını yukarıda bildirdiğimiz gibi düşünürsek yaratıcıların da sonsuz olamayacağı yaratmanın birinci bir yaratıcıdan başlayacağı anlaşılır. Çünkü yaratıcıların birbirlerini yaratmaları sonsuz olarak gider denince hiçbir yaratıcının bulunmaması lazım olur. İşte yaratılmış olmayan birinci ilk yaratıcı mahlukların tek yaratıcısıdır. Ondan önce ve sonra başka bir yaratıcı yoktur. Yaratıcı yaratılmaz. O hep vardır. Bir an yok olsa her şey yok olur. Vâcibül vücut hiçbir bakımdan hiçbir şeye muhtaç değildir. Yerleri, gökleri, atomları, canlıları düzenli, hesaplı yaratanın kudretinin, kuvvetinin sonsuz olması, alim olması, dilediğini hemen yapması, bir olması, onda hiç değişiklik olmaması lazımdır. Kuvveti sonsuz olmasa ve alim olmasa böyle düzenli hesaplı mahlukları yaratamaz. Bu yaratıcı birden çok olursa bir şeyin yaratılmasında istekleri uymayınca istediği yapılmayanlar yaratıcı olamazlar ve yaratılan şeyler karma karışık olur. Daha çok bilgi almak için Ali Uşi’nin Dipnot 1, Ali Uşii 575, Miladi 1180’de vefat etti yazdığı Emali kasidesinin Arabi ve Türkçe şerhlerini lütfen okuyunuz. Yaratıcıda hiç değişiklik olmaz. Şimdi nasılsa alemi yaratmadan önce de öyleydi. Her şeyi yoktan yaratmış olduğu gibi her zamanda şimdi de her şeyi yaratmaktadır. Çünkü değişmek mahluk olmayı yoktan yaratılmış olmayı gösterir onun hep var olduğunu, yok olmayacağını yukarıda bildirdik. Bunun için onda hiç değişiklik olmaz. Mahluklar ilk yaratılmalarında ona muhtaç oldukları gibi her anda muhtaçtırlar. Her şeyi yaratan, her değişikliği yapan yalnız odur. Düzenli olmaları için ve insanların yaşayabilmeleri ve medeni olabilmeleri için her şeyi sebeplerle yaratmaktadır sebepleri o yarattığı gibi sebeplerin tesir etmelerini iş yapabilmelerini de o yaratmaktadır. İnsanlar sebeplerin maddelere tesir etmelerine vasıta olmaktadır. Aç olunca bir şey yemek, hasta olunca ilaç almak, mum yakmak için kibriti çakmak, hidrojen elde etmek için çinko üzerine bir asit dökmek, çimento yapmak için kireç taşı ile kil karıştırıp ısıtmak süt elde etmek için ineği beslemek, elektrik elde etmek için hidroelektrik santrali kurmak, her çeşit fabrika yapmak, sebepleri kullanarak yeni şeyler yaratmasına vasıta olmaktır. İnsanın iradesi ve kuvveti de Allahü Teala'nın yarattığı birer sebeptir. İnsanlar da Allahü Teala'nın yaratmasına vasıta olmaktadır. Allahü Teala böyle yaratmak istiyor. Görülüyor ki insan bir şey yarattı demek akla ve dine uymayan cahilce bir sözdür. İnsanların kendilerini yaratan, yaşatan, muhtaç oldukları şeyleri yaratıp gönderen bu bir yaratıcıyı sevmeleri, ona kul köle olmaları lazımdır. Yani mahlukların ona ibadet etmesi, tapınmaları, itaat etmeleri, saygılı olmaları lazımdır. Böyle olduğu yedinci sahife başındaki üçüncü cilt on yedinci mektupta uzun yazılıdır. Vacibül vücud, bir olan bu ilah, bu tanrı isminin Allah olduğunu kendisi bildirmiştir. Kulların onun bildirdiği ismini değiştirmeye hakları yoktur. Haksız yapılan iş zulm olur, pek çirkin bir şey olur. Hristiyanlar, papazlar yaratıcının üç olduğuna inanıyorlar. Yukarıdaki yazılarımız yaratıcının bir olduğunu, Hristiyanlığın papazların sözlerinin yanlış ve bozuk olduğunu ispat etmektedir. İlm olmazsa din sıyrılıp kalkar aradan. Öyleyse cehalet denilen yüz karasından kurtulmaya çalışmalı baştan başa millet. Kafi değil mi yoksa bu son dersi felaket. Bu felaket dersi neye mal oldu düşünsen beynin eriyip yaş gibi damlardı gözünden. Son olaylar ne demektir bilsen ne demektir gelmezse eğer kendine millet gidecektir. Zira yeni bir sarsıntıya pek dayanılmaz. Zira bu sefer uyku ölümdür uyanılmaz. Ahlakı düzeltip fenle çok çalışmak lazım. Dine bağlı atomla silahlı er olmak lazım. Din bilgisi, harp gücü ileri olmak gerek. İkisidir ancak millete huzur verecek.''